Birinci turda Afrikalı bir grubumuzla katıldık. Onlar direkte yer çekimine karşı güzel bir şov sergilediler. Biz de beraber akrobalans yapıyoruz. İkinci turda da farklı bir ekiple beraber yine farklı bir performans sergileyerek %97 alarak şu anda yarı finaldeyiz. Eğer finale çıkma şansı elde edersek muhakkak ki daha iyi bir performans sergilemek durumunda kalacağız. İşte bu sefer ciddi bir hazırlık bizi bekliyor olacak.
Bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Nasıl yapıyorlar ya?
Final round. Fight!
Evet, İlker ve Seda için evet diyenler 1'e, hayır diyenler 2'ye basıyor. Murat, senle başlayalım.
Vallahi çok etkilendim. Yani İlker, Seda, Haftom,
Mahada.
Haftom, Mahter.
Haftom, Mahder.
Haftom, Mahter. Yani nasıl böyle bir kızı top gibi <laughs> sektiriyorsun ya. İnanılmaz yani.
Yani çok yeteneklisiniz. Gerçekten çok yeteneklisiniz. Olmayacak işler yapıyorsunuz.
Uzun, uzun senelerdir de beraber çalıştığımızdan dolayı.
Şu son... Evet çok yani son yaptığınız hareket ya inanılmaz yani. Bıraktın kızı düşecek zannettim. İnanılmazdı. Arkadaşlar da Hafton ve Mahter de şu hareket nedir mesela ya?
Hafton'da Mahter'i atıp tuttu ya. Bayağı atıp tuttu ama ya.
Yani korkunç hareketler yaptınız ya. Tebrik ediyorum yani.
Teşekkür ediyoruz.
Bak Murat ben o dansı...
Ben şu hareketi seninle yapmak istiyorum. Seni böyle atayım istiyorum öyle öyle gelin.
Evet. Hayır hayır. Bir şey bak. O atmayı yapamam ama ben yatayım sen at, ben yaparım onu.
Ha ben...
Ayağımı çömeceğim, atacağım seni tutacağım. Arada göbeğe çarpıp bir daha çıkıp bir daha. Ek hareketler buluruz falan.
Ya inanılmaz.
Çok iyiydi ya.
Tebrik ediyoruz ya.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Böyle bir şey yok.
Uyumunuz harika ya. Yani öyle bir güvenme gerekiyor ki bir de bu dansta. Yani birden kafa üstü duruyor bak hareketlere bak.
Bak bak bak.
Bak bak Murat ben yaparım sana bunu. Vallahi yaparım. Nedir ki atacağım sen döneceksin ama havada.
Ya ben şurada kendimi kötü hissedebilirim.
Bak. Şöyle omzundan tutacağım ayağımla. O güzel. Ben havada demem. Şuna bak ya bak. Hayda.
Bak şu hareket geliyor. Esas hareket geliyor bak. Bak.
Ay bir de uzun boylu abi adam yani. Nasıl yetişiyorlar anlamadım yani.
Bak şimdi. Ne oluyor abi ya?
Turbosu ya.
Şu hareketi ben yaparsam bir daha yürüyemeyebilirim.
Çok güzel valla.
Ya, evet.
Bitti mi?
Finale gitsin istediğim bir grup benim. İnşallah giderler.
Daha devam edecek misiniz yoksa?
Neyi?
Ya <laughs> aranızda
Neye? Biz susalım o zaman tamam Özgü ya. Öyle
Çok özür dileriz
devam.
diyorsan tamam yani
yani.
Yani ben ne zaman bitecek diye bekliyorum.
konuşmayalım. Kusura bakma biz.
Bunun
Kusura bakma Özgü.
Ay
sonu yok ki.
Tamam ya.
önceden böyle bir cüssen falan vardı.
Onu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım.
Böyle görünce susuyorduk.
Analiz
Şimdi
Böyle bir şey yok ya.
yaptınız, şey analizi yaptınız yani alt...
ufacık tefecik bir şey kaldın ya şu an. Seni ciddiye alamıyorum ki ben.
Göbüş'te gidince
Şundan 3 ay önce öde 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 diye geziyordun yani.
evet. Estirip
Göbüş mü?
Evet.
yürüyordun Özgü, ne oldu?
Göbüş dediğin mi? <laughs>
2 kişiydin. Benim kadardın. 3, bak vallahi 3 ay önce.
İki kişiydim. Şimdi
Özge biz sana söylemiyorduk ama sen hani bayağı.
Evet.
ne söylemiyorum?
<laughs> Bayağı ne ama.
Neyin bayağı <laughs> dolu dolu geldin devam.
Hani sen de dolu dolu gelmiştin.
Gerçekten ya.
Tam 1,5 Adana'yım şu an. O zaman ilk şeydim, ikiydim. Şimdi çok kötü, çok kötü. Bir buçuk porsiyon. Tamam yeter, bitti mi analiz?
Özgü porsiyon muhabbeti bittiyse yorum alalım.
Allah Allah.
Çok konuşuyor.
Umarım iyi bir puan alırsınız arkadaşlar seyirciden.
Ya bu yüzden mi bizim lafımızı kestin yani anlamadım.
Bunu bekledik. Bir şey bunu mu bekledik?
Hayır, bitti. Aranızda muhabbet edin. Yani şimdi bak geri sarıp izleyelim.
Başarılar mı?
Hiç biz yokuz, seyirciler yok. Siz televizyonun başında izliyormuş.
Böyle bir şey yok ya.
Özgü.
O samimiyet, o sıcaklık.
Öyle değil mi? Yani inanılmaz. Oradan öyle yaptı, salladı. Ben de seni sallayacağım. Vuracağım oradan tokmak gibi. Öyle bir şey yapacağım falan. <laughs> Ne yapıyorsunuz anlamadım.
Ya bizi niye bitirmeye çalışıyorsun anlamıyorum yani.
Bir kendinizi... Ay.
Özgü bir şey söyleyeceğim sen.
Bir kendinizi dışarıdan.
Bizden ne istiyorsun Özgü ya?
Nefesten sonra bizim değerimiz mi düştü mü sende?
Hayır.
Evet bu arada hazır konu açılmışken ondan bahsedelim bari. Madem
Evet.
Evet.
konudan konuya <laughs> geçiyoruz.
Yok canım, hayır.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kesinlikle Allah bağışlasın.
Allah analı babalı büyütsün.
Sağlıklı saatte inşallah.
Nasıl, iyi mi şu anda?
İnşallah. Evet.
Buraya bir mesajı var mı?
Odada mı?
Karavan. İyi.
Karavanda burada mı?
Tabii tabii.
E gidip bakalım o zaman.
Hadi.
Hadi.
Ben işte arada emzirip geliyorum işte ben siz yemek yerken.
İsteyen görebiliyor mu? Aa. Arkadaşlar işte anne yüreği. Aklı orada. O yüzden ben şimdi çözdüm. Sizin konuşma niye battı? Niye aylardır batmıyordu?
Bravo. Kısa kesmemizi istiyor çünkü niye?
Çünkü bebeği düşünüyor.
Oo.
Yok öyle değil ama yani yine de kısa. <laughs>
Yok yok tamam biz özür dileriz, öyle bir şey oldu bilmiyordum. Eğer bir sıkıntı olursa ben de giderim bak emzirmeye.
Çok teşekkür ederim.
Süt annesi mi? Süt annesi.
Süt annesi olurum. O potansiyel var bende.
Aa Özgür.
Önceden de böyle göbek, göbek şiş hamile falan böyle hiçbir şey diyemiyorduk. Şu an çok rahatız.
Öyle mi?
Evet.
Artık
Çıtı pıtı genç kız görünüyor şu an. İstediğim lafı söylerim, girerim valla.
olsun ama ben bir anneyim, bir kutsallığı var bu işin.
Evet öyle oldu. O da var şimdi ya.
Olmaz. Şu an hiçbir şey söyleyemem.
Evet ya.
Şey yapamıyoruz yani. Ne yapsak olmuyor yani.
Tamam.
Peki. Hemen yüzdemizi alıyoruz. Hemen acele bir şekilde.
<laughs>
Acele çabuk.
Özgür'ün acelesi var. Yüzde kaç evet demiş İlker Seda, Haftom ve Mahtere.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz. Bakalım ne olacak ama çok güzel bir yüzde. Alkışlarla kulise alıyoruz.